Son dakika. Rusya ile Ukrayna arasındaki müzakere görüşmelerinden ilk bilgiler geldi. Ukrayna güçleri Rus tanklarını ele geçiriyor. Dünya ve Gündem YouTube kanalından hepinize selam. Rusya ve Ukrayna arasında Belarus'ta gerçekleştirilen müzakereden ilk bilgiler geldi. Ukrayna heyeti, müzakerede Kırım ve Donbass dahil Ukrayna topraklarındaki tüm Rus güçlerinin çekilmesini talep etti. Rusya ve Ukrayna devlet yetkililerinin temsilcileri, tüm dünyanın merakla takip ettiği müzakere kapsamında Belarus'ta bir araya geldi. Merakla beklenen müzakerelerden ilk bilgiler de geldi. Ukrayna Devlet Başkanı Zelenski'nin ofisinden yapılan açıklamada, Kiev'in Kırım ve Donbass'da dahil olmak üzere Ukrayna'daki tüm Rus birliklerinin geri çekilmesini talep ettiği belirtildi. Müzakerede Ukrayna tarafını Halkın Hizmetkarı grubunun başkanı David Arakhamia, Ukrayna Savunma Bakanı Alexei Reznikov, Cumhurbaşkanlığı Ofisi Başkan Danışmanı Podolyak, Ukrayna Delegasyonu Üçlü Temas Grubu 1. Başkan Yardımcısı Andriy Kostin, Milletvekili Rüstem Ömerov ve Ukrayna Dışişleri Bakan Yardımcısı Tochitski temsil etti. Kremlin tarafından görüşmenin başladığı sırada yapılan açıklamada, müzakereler sessiz ilerleyecek. Delegasyonların talep ve pozisyonları açıklanmayacak denilmişti. Belarus sınırında görüşmeler halen devam ediyor. Görüşme bittiği anda detayları sizlerle paylaşacağız. Yeni gelen bir son dakika bilgisine göre ise Odessa'da siren seslerinin aktif edildiği bildirildi. Ukrayna ordusu Rus tanklarını ele geçirmeye devam ederken bazı Rusların Ukrayna topraklarından kaçtığı iddia edildi. Gelecek son dakika gelişmelerinden haberdar olmak için kanalımıza abone olup videomuzu beğenebilirsiniz. Bir sonraki gündem videosunda görüşmek üzere.